Merhaba dostlar, benim adım Meryem'dir. Online Business Marketing yapıyorum. Sizlere de öneriyorum. Bu işten çok iyi para kazanabiliyoruz. Sadece eğitim alıp eğitimimiz bittiği zaman kendi öğrencilerimize eğitim veriyoruz. Bu kadar basit. Sosyal medyada gidip videolara bakabilirsiniz. Çok fazladan fazla video var YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da. Onlara search edin, gidin, bakın. Sorularınız olacak. Biliyorum, sorularınız için ben buradayım. Gelin, bana sorun. Beraberce sorularınızı çözebiliriz. Bir balaca yatırımla kendi biznesinizi başlatabilirsiniz ve gittikçe fazlasıyla göreceksiniz ne kadar güzel, ne kadar iyi hayata hak ediyorsunuz ve onu, o hayatı ele getirebilirsiniz. Benim linkim bu aşağıda videonun altında size koyacağım. Onu tuşlayın. Adınız, e-mail adresinizi bana yollayın. O zaman ben gelip sizinle konuşacağım. Ne sorunuz varsa sorularınızın hepsini cevaplayacağım. İyi günler. Görüşmek üzere.